Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az ölçülü ıspanaklı boşnak böreği tarifini paylaşmak istiyorum. üç su bardağı un yoğurma kabına alalım. Tuzunu ekleyelim. Suyu azar azar ilave ederek hamuru yoğuralım. Ben toplamda bir buçuk su bardağı su kullandım. Hamuru toparlamak için de bir yemek kaşığı un kullandım. Suyun ölçüsü unun markasına, kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Azar azar ilave edip hamurun kıvamını ayarlayalım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Kapağını kapatıp biraz dinlendirelim. Hamur dinlenirken bizler de yağını hazırlayalım. elli gram tereyağı, çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekleyip tereyağını eritelim. Yağı soğumaya bırakalım. Yağımız soğusun bir kenarda. Hamuru masanın üzerine aldım. Biraz elimle toparlıyorum. Hamurdan iki tane beze alacağım. Hamuru iki parçaya bölüp bezeler alalım. Bezenin bir tanesini merdane ile tabak büyüklüğünde açalım. Bir kenara alalım. İkinci bezeyi de aynı şekilde tabak büyüklüğünde açalım.
Bir tabak alalım. Hazırladığımız yağdan tabağın üzerine sürelim. Açtığımız bezenin bir tanesini tabağa alalım. Hamurun üzerine yağ dökelim. Her tarafına sürelim. Bu şekilde yağlı hazırlayıp hamurları bekleteceğiz. Aynı şekilde ikinci hamuru da bir tabak üzerine alalım. Üzerine yağ sürelim. İkisini de yağlayıp hazırladım. Kurumaması için üzerini buzdolabı poşetiyle kapatalım. En fazla bir saat bekletelim. Eğer hava sıcaksa daha kısa sürede de hamurumuz hazır oluyor. Hamurumuz dinlenirken bizler de iç harcını hazırlayalım. İç harcı için beş yüz gram ıspanak kullanıyorum. Bir tane kuru soğan, bir tane yumurta, tuzunu ekleyelim. Bir çay kaşığı karabiber ekleyelim. iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Yoğurt yerine peynir de kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı kaymak ekliyorum. Dolu dolu üç yemek kaşığı kaymak kullandım. İyice karıştıralım. Bu arada ıspanakların suyunu sıktım. Sizler de ıspanakları kullanırken biraz tuzla ovup suyunu sıkarsanız böreğinizde suyunu bırakmayacaktır. İçimiz hazır. Dinlenen hamurları alalım. Hava sıcak olduğu için çok kısa sürede benim hamurlarım kıvamını aldı. Masanın üzerine alalım. Kenarlarından çeke çeke videoda görüldüğü gibi açalım. Yalnız sizlere bir püf noktası söylemek istiyorum. İkinci bezeyi açarken sizlere bu püf noktasını vereceğim. Verdiğim püf noktasıyla daha kolay açabileceksiniz. Hamuru çeke çeke açtım.
Kenarının bir kısmını videoda görüldüğü gibi katladım. İç harcımızı yerleştirdim. Çok sıkı olmayacak şekilde rulo şeklinde saralım. İkinci bezeyi açarken sizlere püf noktasını vereceğim. Çok kolay açıp çok kolay sarabileceksiniz. Bu şekilde bazen hamurda yapışmalar olabiliyor. Sararken zorlanabiliyorsunuz. Hamurun uç kısımlarında varsa açıklık kapatalım. Ve hafif hafif elimizle çeke çeke biraz daha açıp inceltelim. Çok fazla çekiştirmeyin. Hafif hafif çekiştirerek açalım. Yuvarlak borcam kullanıyorum. Borcamı yağlayalım. Hazırladığımız böreği videoda görüldüğü gibi borcama alalım. Şimdi ikinci bezeyi açıyorum. Sizlere bahsettiğim püf noktası bu örtü. Masanın üzerine bir örtü açıyorum ve örtünün üzerinde açıyorum. Örtünün üzerinde açtığınız zaman hem çok kolay açılıyor hem de çok kolay bir şekilde sarabiliyorsunuz. Ben her zaman bu şekilde örtü üzerinde açıyorum bu böreği. Sizlere de bu şekilde açmanızı tavsiye ederim. Masanın üzerinde direkt açtığınız zaman daha zor açılıyor, yapışmalar oluyor, sararken zor sarıyorsunuz ama bu şekilde çok kolay oluyor. Videoda görüldüğü gibi çeke çeke uzattım. Fazla kenarlarını masanın kenarlarından sarkıtıp açabilirsiniz. Yani açabildiğiniz kadar açın, büyütebildiğiniz kadar büyütün. Ufak tefek yırtıklar olabilir. Hiç önemli değil. Zaten bu böreği sarıyorsunuz. Sardığınız zaman o yırtıklar hiçbir şekilde belli olmuyor. Açtığımız hamurun bir kenarını üzerine kapatalım. Üzerine iç harcımızı yerleştirelim. İç harcımı kapatacak şekilde saralım ve daha sonrasında örtüyü kaldırarak videoda görüldüğü gibi saralım.
Bu şekilde örtüyü kaldırarak çok kolay bir şekilde sarabilirsiniz. Uç kısımlarını da inceltebildiğiniz kadar inceltin. Daha sonra elinizle hafif hafif çeke çeke biraz daha açabilirsiniz. Biraz daha inceltebilirsiniz. Hazırladığımız böreği tepsiye alalım. iki üç yemek kaşığı kadar yağ ayırmıştım. Bu yağı da üzerine dökelim. Her tarafına güzelce sürelim. Bu yağ böreğimizin üzerinin güzelce kızarmasını sağlayacak. yüz seksen derecelik fırına verelim. yüz seksen derecelik fırında kırk dakika pişirdim. kırk dakika sonrasında iki yüz dereceye aldım. Üzeri tamamen kızardı. Fırından çıkarıyorum. Fırından çıkarıp bir beş dakika beklettikten sonra dilimleyelim. Çıtır çıtır nefis bir börek oldu. Bu böreği istediğiniz iç malzemeyle hazırlayabilirsiniz. İsterseniz patatesli, isterseniz soğanlı, isterseniz patlıcanlı, isterseniz pırasalı da hazırlayabilirsiniz. Daha önce pırasalı boşnak böreği tarifimi paylaşmıştım. Facebook sayfamda ve YouTube kanalımda tarifini bulabilirsiniz. İncecik çıtır çıtır nefis böreğimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.